Öldü bu arada. O hasara bak. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün top lane ama top lane'de olmayan Twitch oynayacağız. Bence bu seriyi çok seviyorsunuz çünkü ne zaman bu Twitch videosu atsam inanılmaz fazla izleniyor. Olayımız ne, ondan bahsedeyim. Top lane'deyiz ama top lane oynamıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Mid'e roam atıyoruz böyle. Level 1'de gank atıyorum, adamın yarı canını alıyorum. Orta koridorumu öne geçiriyorum. Sonra bota gank atıyorum ve bottan çıkmıyorum. Onları kesiyoruz. Rakip ormana giriyorum, onları kesiyoruz. Bunlar niye kendi kendine dağılıyor bu arada? Onu da anlamış değilim. Girdim mi eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bu videoda bayılacaksınız. Şöyle bir 1000 AP Twitch yapacağız ve geleni geçeni tekleyeceğim. İlk yetenek Q açtık. <laughs> Bu neydi? Flash'ıma koyarım bak, sana flash'ı koyarım. Ölmüyor mu gerçekten? İyi, güzel oldu. Bir ayakkabı çekelim. Totem, bir tarayıcı. Arkadaşlar oyun yeni başladı. 5 altınımızı aldık. Q'muzu basalım, hızlı hızlı gidelim buraya. Of, Master Yi'nin zamanlaması çok iyiydi. Şimdi bunlar sanıyor ki biz onları salacağız. Buraya bir görüş totemi atayım. Bak burada şu çok önemli. Sağ tık atıyorum, öne doğru tıklıyorum, sağ tık atıyorum, öne doğru tıklıyorum. Şimdi Thresh'i bir daha keseceğim. Thresh'i bir daha değil. Thresh keseceğim. <laughs> Cümle kuramıyorum. Son saniye mi şöyle? Gerçekten ilginç bir oyun. 3 skorla başladık. Şimdi videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden şöyle bir 4000, 5000, 6000 like bekliyorum kardeşim. Destekleyenlere çok teşekkür ederim. Hype puanlarınızı harcarsanız mükemmel olur. Ayakkabı bitirelim hadi. Arkadaşlar level kasmak için kendi koridorunuza gidebilirsiniz ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Bak lane'lerimiz de gitmiş, hani çok saçma bir hareket yapıyorum aslında. Deneyeceğiz bir şeyler. Dediğim gibi ama normalde level kasarsanız daha iyi olur. 3 levelde böyle gider. Rakibi mahvedersin. Tarayıcı bassam mı buraya? Çalamadık ya ve üzerinde kendimi öldürteceğim yani. Güzel dojladık. Acil level atlamam lazım. Bot lane'de bir pozisyon gördüm, ilerleyeceğim. En kötü Thresh'i keser kaçarız.
Arkadaşlar dakika 4, 4 skorumuz var. Ama bak bu taktiği deniyorsanız birazcık mantığına göre oynayın, tamam mı? Anlattığım şeyleri iyi dinleyin. Mesela şu an level kasmaya çalışıyorum. Adamlar bana ping atsa da atmasa da bu leveli kasmak zorundayım. Böyle bir geri çekileceğim. Bir daha geleceğiz. Bak görünmemeye çalışıyorum köşeden köşeden. Dodge'luyorum yetenekleri, sürekli hareket halindeyim. En son bir güzel öldü. ADC'yi kastırdık şu an. Thresh'le Jinx ayrı zamanlarda öldüğü için bayağı geri düşecekler. Buradan geldim kuvvet kitabı. Bir tane hançer. Dakika 5'e geldik. 5 skor katkımız var. Ping atıyor, hadi gidelim. <laughs> Oğlum hangi lane kimin AV yazmış. Botta 3 kişi misiniz diyor. Buna da şöyle bir şey yapalım. Arkasına bir W atacağım şimdi. Gelsin level atlayalım.
It's me! You're looking a little green.
Zehri bu arada böyle patlatmayın. Zamanlamasını söyleyeceğim size. Zamanlaması şöyle bak. Adamın tam senden kaçtığından emin olunca zehri öyle patlatıyorsun. Ya mesela belli bir sınır var böyle bak görüyorsun şu kadar. Tam ucuna geldiyse E'yi patlat ki pasifle daha çok hasar verebilir adama. Hani pasifin yenileniyor. Geliyorum mid lane'e.
An ally has been slain.
Gördün mü? Bir skor daha çıkardık. En son patlatacağım.
Rampage.
Tekrar mantığı anlatayım. Belki anlamayanlar olabilir çünkü ben anlatamıyorum. Adama zehri verdin zamanla zehir demecini yiyor. Kaç saniye duruyor? Mesela 6 saniye diyor değil mi?
Sneaky, sneaky.
Buradan da görmez geçelim. 6 saniyenin son saniyeleri oluyor böyle. 5 altın. Anlatacağız. Yerine de zehri verelim bir ufaktan. Son saniye patlatacağım.
Now, there's a smell you can feel. From out of the sewers comes doom.
Jinx hile mi bu arada? 360 döndü sanki daha yine. Evet, vurmuyor adama.
Enemy has been slain. Shut down.
Abi durduk yere Thresh'e shutdown verdim ya. Saçma oldu. Nashor'un dişine başlayalım. Alt eşyalarını aldım, ilerliyorum. Solo neden böylesin dedi. Al kardeşim bedava skor sana bak, öldür onu.
Enemy double kill. An enemy has
Ha, şimdi zamanımız var, gidelim kasılalım. Bot lane'i öne geçiriyorum ama geri düşüyorlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. İlk yeteneği E fullüyorsunuz. TR sorununda oyun oynanmaz yazdı.
I grease these all myself.
125 altın.
You're welcome.
Tekrardan mid lane oynayacağız. İkinci ürünlerden bu arada sürat falan alabilirsiniz ama bunları girdiğinizde saldırısınız oluyor. Anlatacağım.
You're looking a little green.
İki zehre birden öleceksin yani. Bir ignite, bir de pasif.
You have slain an enemy.
Oyun çok hararetli arkadaşlar. Bir şey anlatacağım olmuyor. Geldik yine.
Here's the paint that won't wash off.
You have slain an enemy.
Aldık canını ama levelde çok geriyiz ya. Lan trap'e bastım.
Day of the plague. Hi!
Şöyle bir. Adam buraya kaçtı.
All pipes lead
Killing spree. Your turret has been destroyed.
Taktiği deniyorsunuz ama bak gerçekten mantığına göre yapıyorsunuz. Saçma sapan pozisyonlara girmiyorsun. Sadece takıma yardımcı olabileceğin ve kesebileceğin pozisyonlara giriyorsun. Bak şu an manam bitti. Sadece uzaktan W atıp yavaşlatabilirim adamları. Vex geliyor oradan. Ace'imizi atalım. Dakika 9'da 4 bot yapıyoruz. Yaptım güzel.
Shiny, not for long.
Bir de kara mühürü aldım. Kara mühürü de alırsanız ve hiç ölmeden durabilirseniz bunu gidiyorsun Mejai'yi yapıyorsun. %10 hareket hızı geliyor. Sonrasında devasa AP'lere ulaşabiliyorsun. 5-1 Rammus.
Who let all these plants survive?
Öyle verdim zehirini. Arada da gelin savunun kuleyi.
An enemy has been slain.
Tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Rakip burayı yıksa bile sen her türlü daha önde oluyorsun. Ha şu detaydan bahsetmem lazım. Bu taktiği gidip de Trundle'a karşı falan yapmayın ya da Nasus'a karşı yapmayın. Çok pis geri teper. Kuleyi yıkan hero'lar sizi mahveden şey olacaktır. Çok abartıyor şu an ya. İlk ben gireyim yazayım. Oo bana öldü şu an.
Rampage.
Base atalım. Aa, Jinx'i gördüm şimdi de. Bakın şans değil bunlar arkadaşlar. Haritayı takip ediyorum sürekli.
It's me! <laughs> You're looking a little green.
150 altın veriyor artık. <laughs> Aramızda evladı git artık git yazdı. İşte ben bunu duyunca mutlu oluyorum kardeşim. Tabi gerçekte değil. Oyun içindeyken. Rakibi delirtmiş oluyorum ve raporluyorum, ban yiyor.
Your turret has been destroyed.
Buradan şimdi bir kuvvet kitabı daha.
Oh, this doesn't go well.
Killing spree.
Mastery de onu kesti. 12 dakikada 12 skor katkısı. Daha ne istersin ki? Tekrardan mid lane oynayalım. Q fullleyince görünmezlik süresi artıyor.
Rust is like more delicious mold.
Yine son saniye patlatacağım.
Dominating.
<laughs> Kanka o ne diyor? <laughs> O da oğluş yazıyor. Tek atıyor orospu evladı. Bir dakika, Yasuo bizi yiyebilir.
I'm gonna want that back.
An ally has been slain.
Üzgünüm. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur.
It's me!
Öyle bir Rammus'a abo. Abo. <laughs> Abo. <laughs> Aa, bundan alsak ya rakibi sürekli yakarız. Bu ikisini aynı anda alsam bir de. Hiç daha önce denemedim arkadaşlar.
Drop it.
Rampage.
Çaktırma dedik, bir damage'imizi attık. O kule alınacak kardeş. Neredeyse ölüyordu.
Your team has destroyed a turret.
Şu an öldü. Yapacağım bunu.
I was hiding!
Shut down.
I hear your trash. Bow before your king.
Lan herkes peşimizde. Verdin zehri. Bak AP kastıkça pasifin damage'i artıyor. Stacklendikçe de damage'i artıyor. Bu güzel olmadı mı ya acaba? Çünkü genelde son vuruş yapıyoruz ya. Belki late'de işimizi görür. 5 altın. Oo, Teemo Rammus'u kesti. Helal olsun. Thresh öldü bence.
An enemy has been slain.
Yapacak bir şey yok. Top'u oynayacağız. Yoksa adam içinden geçecek kulelerin.
You have slain an enemy.
Görüşürüz Yasuo. Şu an kafanızda şöyle bir şey oluşmasın. Yasuo oyunu bitirecek falan filan tarzında. Hiçbir şey yapamayacak. Bir Shadow Flame'e başlayalım ya bir de. Bilmiyorsanız arkadaşlar bu eşyada rakibin canı %35'in altındaysa %20 daha fazla vurmanı sağlıyor.
Has been slain. Enemy double kill.
Geldim Vex'i bir yiyelim.
All pipes lead to home.
Flash atar mı? <laughs> Tamam ya.
You have been slain.
Bu birazcık abartıydı ama ya. Shutdown falan da vermiyorum hani. Timon damage'e bakın.
Don't trust any liquid you can.
An ally has been slain.
Şöyle bir Jinx'i kestik mi?
Enemy double kill.
It's me! <laughs>
Enemy rampage.
You're looking a little green.
Ya FF ver. Şu an bir takım bize kaymaya başlayacak. Ama o nasıl olmadı ya?
Hop on, life. <laughs> Sneaky, sneaky.
Yetenek atışı denemeleri.
Rust is like more delicious mold.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Sal beni ya. Arkadaşlar adam resmen bize aşık oldu. Önden gitmeyeceğiz.
Under the
O neydi? Aa, yine kaçtı.
Flying.
Kendini öldür bakayım.
You have slain an enemy.
You see, the sun go out. Oh, yes, perfect. Yes.
Hadi. <laughs>
Enemy has been slain.
Sneaky. I was hiding.
Your team has destroyed a turret.
Şımarma zamanımız bitti. Hızlıdan base'imizi atalım. Gölge alevi de bitirdim. Şimdi bir tane Rabadon. Üzerine bir Mejai. En son olarak da şunu ya da bunu alırsak güzel olur. Bence bunu alalım. Takım iyi olsa oyun bu kadar uzamazdı bu arada. Çok Clone Fiesta oldu.
Air up here.
Shut down.
700 altın. Teşekkürler. Arkadaşlar oyunun eğlencesi şu anda başlıyor hazırsanız. Bir deneme yapalım.
Rampage.
I'll be right under the nose.
Bir de üzerine flash'ını aldık.
Bring it on.
Yap bakayım kardeşim. Bence Mejai'yi alabiliriz. Bir tane bundan çektim. İlerleyelim. Bu Rammus gerçekten oyunu kazanmak istiyor. Yasuo da aynı şekilde 4 eşya olmuş. Yasuo'yu tekleyelim.
An ally has been slain.
I was hiding.
Dominating.
Gel buraya.
Enemy killing spree.
FF'ler atılıyor.
Godlike.
Dayı bana atma onu ya.
Shut down.
Lan Rammus ne iğrenç bir şampiyonmuş. Bunu satacağım. Bence işe yaramıyor. Daha öldü o.
An enemy has been slain.
Güzel. Bot lane'imiz 9-14, 1-6. Master'imiz oynuyor gibi 230 CS. Bu oyunu taşıyacağım. Sen de halen videoya like atmadıysan like'ını atarak destekleyebilirsin.
Enemy killing spree.
Bak kaybettiğimi sanıyorsun ama kaybetmeyeceğim. Birazcık şampiyon farkı ya. Bunun duvarı, bunun E'si. Thresh'in sürekli çekiyor oluşu. Aha, mantarlara basan bir Yasuo var. Onu bir yiyelim. Nasıl anladın lan? Oha!
You have been slain. An enemy has been
<laughs> Thresh insanlıktan çıktı, yazdığı şeylere bakın. Hadi bakalım son ejder savaşı. O ejder ruhu inanılmaz işimizi görecek.
slain. Rampage. Enemy double kill.
Ölecek değil mi?
Slain an enemy.
Lütfen sal beni.
Aced.
Tam bir Twitch avlama karakteri yani Rammus'ta. Hadi bakalım. Burada yıldızımız parlayacak. Kendime inanıyorum. Yemek kendine görüyorum, afiyet olsun.
Has been destroyed. You have slain an enemy. Ally has been slain. Shut down.
Aa, benim canım yokmuş lan.
Enemy double kill.
Harbi hiç fark etmedim.
An enemy has been slain.
578 AP. Acaba son eşya ne alsak? Aa bak bu olabilir ha. Geliyorum barona. Oğlum ping atıp sonra geri çıkıyor.
Hey, what did I step in? You're looking a little green.
Ölmüş olması lazım.
Shut down.
O da öldü.
An enemy has been slain.
O da öldü. O da öldü.
Double kill.
Here's something that won't wash off.
Ya Master şu an doğru hareketi yaptı.
Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar oyunu kimin kazanacağı gerçekten belli değil şu an. İnanılmaz heyecanlı ilerliyor. Base'imizi koyduk. Bir tane de bundan aldım. 774 AP. Bizimkiler satmaya devam. W fullerseniz de bu arada yavaşlatması 150 oluyor ve karşındaki gerçekten yürüyemiyor.
Hop on, lad.
Ben seni kesmez miyim?
I was hiding.
Killing spree.
Rust is like more delicious mold. Oh, hello!
Rammus gelecek buraya. Ya çok durduk ya, base atmamız lazım, öleceğiz. Hissedebiliyorum yani, iliklerime kadar hissettim öleceğimi. Arkadaşlar tekrardan belirtiyorum, taktiği önce bir normal oyunda falan deneyin. Baktığınız oluyor, öyle oynayın.
I was hiding.
Çünkü hemen yapılacak bir şey değil. Birazcık mantığı algılaman gerekiyor.
You're looking
Öldü bu arada.
Rampage.
sticky, so you don't trust. Pins and needles.
O da öldü. 857 AP'miz var.
Unstoppable.
<laughs> Yanlış ya.
Team has destroyed a turret.
Kudurttum be. Bir base atalım. 1000 AP olalım hadi. Yıldırım asasını aldım. Bir tane bundan aldım. 995 AP Twitch. Bence bunu 1000 AP sayabilirsiniz. Yani şu 24'te kaldığı için belki. <laughs> Yazdığı şeye bak. Harbi shitpost gibi maç diyor. Şimdi birazcık daha avcılığa çıkalım hadi. Bak Teemo da onu öldürüyor. Vex'i bir kez daha aynı şekilde kesersem kafayı yiyecek.
I was hiding.
Dominating. Enemy rampage.
Are you gonna finish that?
Godlike.
It's me! <laughs> Here's something that won't wash off.
O neydi lan öyle? Her zaman güzel hook atan adam. Secret var bunda diyor.
Taste the air out here.
<laughs> Hileci de olduk.
Now, there's a smell you can feel.
An enemy is unstoppable.
Canı inmiyor ki hayvanın.
I'm
Legendary.
what?
Çok iyi oynadı ha. Rammus geliyor.
Keep up. I'm gonna want that back.
You're looking a little green.
31 skorumuz var. <laughs> Şimdi ayakkabıyı satacağız. Ve korkunç bir yola gireceğiz. Sattım. Arkadaşlar kaybetsek de mükemmel bir oyun. 6-8, 1-9, 5-10, 6-9.
Sneaky, sneaky.
Yok, Rammus'a baksana, mahvediyor.
An ally has been slain.
1006 AP Twitch.
An enemy has been slain.
Tek Rammus herkesi kesti.
To home.
Down.
Tipe bak lan, buraya kadar yürümüş. 1075 AP. Harbiden like hak eden bir video oldu bak. İçime sinerek söylüyorum bunu. Ya son duvar bizi bitiriyor ya. Çaldırmadık, barona gidelim. Oha, hasara bak.
Down.
Ölmen lazım. Öldün.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Rammus bu arada şuradan buraya uçtu. Görmediyseniz büyü dirençleri alınıyor. Ya öyle de yakalanmazsınız ama. Ucuz hasarımızı vereceğiz. Kendine çok güvendi.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel sattılar bu arada.
An enemy has been slain. Double kill.
Vex benden kaçamazsın. 1060 AP'm var. Yiyeceğim seni. Çekin güzelliği.
Your team has destroyed an inhibitor.
Arkadaşlar çok tryhard bir maçtı ve bak 2-10, 5-11, 8-11, 8-8 kazanmasını bildik.
Of, Twitch videoları her zaman böyle heyecanlı ve güzel oluyor. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Yemek yiyenlere son kez afiyet olsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Zafer. 35 9 9 21.900 altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 65.700 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Ya bunu kesinlikle deniyorsunuz bak. Ama önce normal oyun sonra ranked'da yani. Daha önce böyle bir deneyiminiz yoksa birazcık böyle dinlenerek yapın arkadaşlar. Hemen yapmayın. Yoksa küfürler bana geliyor yani. TaoWB yaptı, ben de denedim olmadı. Ona sövün yazıyorsunuz. Adamlar sonra bana sövüyor. <laughs> Uzatmayacağım, video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmişse dislike, yorumlarınızı bekliyorum, hype puanlarınızı bekliyorum. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.